Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci ünite, Friendship ünitesinin kelimelerini tekrar edeceğiz. Biliyorsunuz ki bu sınavda, önümüzdeki sınavda, LGS sınavında ilk 5 üniteden çıkacak kelimeler ve kelimeler de bu kitaptan çıkacak. Yani Mastermind'dan çıkacak. Ben biliyorum ki siz birçok yerde birçok kelimeyle karşılaşıyorsunuz. O kelimelerin birçoğu sınavda çıkmayacak arkadaşlar. Kitabımızdaki kelimelere çalışırsak, kitaptaki kelimeleri bilirsek o zaman sorun olacağını hiç sanmıyorum. Çünkü kitaptaki kelimelerin dışında başka bir kelime çıkmayacak bize. Şimdi seri bir şekilde ne yapalım? Şu birinci ünitenin kelimelerini tekrar edelim. Kitabınızın arkasında her üniteyle alakalı 40 tane bilinmeyen, özellikle çok kullanılan kelimeleri veriyorlar. Tabii kitabın içerisinde de, birinci ünitenin içerisinde de bilmediğiniz kelimeler varsa ona ayrıca bakmanız gerekiyor. Ama biz daha çok kullanılan ve özellikle önemsenen, daha çok bilinmesi gereken kelimeleri şöyle seri bir şekilde bir tekrar edelim arkadaşlar. Şimdi Unit 1 Friendship Glossary diye geçiyor kitabın arkasında. Hemen başlayalım. Accept, kabul etmekti. Accept. Sorularda kesinlikle karşımıza çıkacak. Accept the offer, accept the suggestion, teklifi kabul et, öneriyi kabul et şeklinde karşımıza çıkacak. Veya who accepts this offer, bu teklifi kim kabul eder şeklinde sorularda karşımıza çıkıyor. Attend, attend the meeting. Özellikle bu şekilde hani toplantıya katılmak. Do you want to attend the party? Yani partiye katılmak ister misin? Would you like to attend the party? Şeklinde karşımıza çıkıyor. Awesome, harika, mükemmel. Backup, desteklemek anlamına geliyor. Backup'la benzer bir kelime var. Neydi o? Şöyle bir düşünelim. Backup birlikte kullanılıyor. Support arkadaşlar. Support da desteklemek. Yani soruda backup geçer, cevapta support olur veya cevapta veya soruda support geçer, cevapta backup olur. Bu da bizim için önemli bir kelime. Best, close, true friend. Bu da çok sıklıkla geçiyor. Mesela true friends always tell the truth. Doğru söyler şeklinde. Best friend, true friend, close friend başlıklar halinde karşımıza çıkıyor. Book fair, kitap fuarı. Bazı kelimeler üzerinde durmuyorum çünkü testlerde çok çıkmıyor. Book fair mesela bir yerde evet karşımıza çıkabilir ama daha çok best friend, backup, attend, accept kadar da böyle sıklıkla karşımıza çıkmayacak. Evet. Book fair, bowling alley bir reading parçasında, bir okuma parçasında geçiyordu sadece. Orada geçtiği için buraya almışlar. Buddy, kanka, demin de söylemiştim. Best friend, close friend, true friend, buddy, kanka. Daha samimi durumlarda buddy diyebiliyoruz. Busy, meşgul olmak. Busy genellikle with ile kullanılıyor. Şuraya hemen yazayım. Busy with.
Yani bir prepozisyonla kullanılacak olursa, herhangi bir edatla kullanılacak olursa busy with olması gerekiyor. Chit chat, sohbet etmek biliyorsunuz. Come over, uğramak. Sıklıkla would you like to come over our party? Partiye katılmak ister misin şeklinde karşımıza geliyor. Cool, havalı. Evet. Cool'dan sonra. Count on, güvenmek. Buna biraz sonra değineceğim. Çünkü count on'un çok fazla versiyonu var. Son dersin sonuna doğru değineceğim. Çünkü çok önemli bizim için bu kelime. Bu çıkar muhtemelen sınavlarda, testlerde karşımıza çok sıklıkla çıkıyor. Eat out. Mesela özellikle şöyle deniyor. Would you like to eat out or do you want to stay at home? Dışarıda mı yemek istersin yoksa evde mi? Event, etkinlik. Bir tane davetiye oluyor. Davetiyede what is the event diyorlar. Mesela what is the event deyince mesela graduation party veya mezuniyet partisi veya barbecue party şeklinde event'i cevaplamış oluyoruz. Excuse, mesela birisi bir make an excuse şeklinde daha çok karşımıza çıkıyor. Şuraya yazayım. Make an excuse. Yani bahane bulmak. Make an excuse. Mesela bir konuyla alakalı reddedeceksek bahane buluyoruz. Exhibition, sergi. Faultless, hatasız. Çok sorularda karşımıza çıkmıyor bunlar. Get on well with somebody. Burada önemli olan şu. Get on well with somebody'de daha çok get on well veriliyor veya verilmiyor. With ile devam ediyor cümle. With gördüğümüz zaman get on well with somebody, birisiyle iyi geçinmek şeklinde arkadaşlık ünitesinde çok sıklıkla karşılaştığımız kelimelerden yine birisi. Evet. Go for a walk, o da yürüyüşe çıkmak. Şimdi 21, yarısını bitirmiş olduk kelimelerin. Tekrar ediyoruz böyle. Bunların çıktısını, bunların linkini size ben atacağım. O linkten de aynı zamanda indirebilirsiniz. Ve böylelikle ara ara bu kelimeleri tekrar etmiş olursunuz. Kelimeleri öğrenmek için arkadaşlar bir gün çalıştınız tamam ama bir hafta sonra gene tekrar etmeniz gerekiyor. 2-3 güne bir tekrar etmeniz gerekiyor. Yani kelime tekrar işi, insanlar tabii öğrenir, öğrendiklerinde unutur. Bu doğal ve normal bir süreçtir. Önemli olan tekrar etmemiz. Tekrar ettikçe unutmayacağız. Instrument, enstrüman. Invite, davet etmek. Mesela buraya hemen bir not düşelim. Invite, davet etmek. Evet, güzel ama mesela invitee davet edilen anlamına geliyor. Inviter ise Evet, inviter ise davet, evet yazamıyoruz. Inviter ise davet eden demek. Invitee'ye biz aynı zamanda ne diyebiliriz? Receiver diyebiliriz. Yani alıcı, yani mesajı alıcı veya daveti alıcı diyebiliriz. Inviter'a da sender yani gönderen diyebiliriz. Bunlar da bizim için çok önemli, çok karşılaşacağımız yapılar. Laid back tasasız, kaygısız. Mate arkadaş demek. Mate arkadaş. Mesela mate'i nasıl kullanabiliriz? Classmate, roommate şeklinde kullanabiliriz. Mesela sınıf arkadaşı, oda arkadaşı. Evet. Phobic, korku. Plant, dikmek. Bunların üzerinde çok durmuyorum çünkü çok böyle karşılaşmayacağız onlarla ama demin söylediklerimle de karşılaşıyoruz. Plant. Evet. Biraz yukarı çık da aşağı inelim. Plant. Tamam. Evet. Plant'ten sonra ne varmış? Receiver. Neye benziyordu bu? Demin yazmıştım ben. Receiver, invitee, davet edilen kişi diyebilirim. Invitee. Invitee. Evet, davet edilen kişi, alıcı yani. Refuse, reddetmek. Mesela who refuses the invitation? Daveti kim reddeder? Sorularda böyle çıkıyor. Regularly, düzenli olarak demek. Regularly geniş zamanda kullanılır. Yani düzenli olarak şu aktiviteyi yaparım. Düzenli olarak okula giderim. Düzenli olarak elimi yüzümü dişlerimi, elimi yüzümü yıkarım, dişlerimi fırçalarım sabah kalktığımda. Mesela bu geniş zamanda kullanılan bir yapı. Bunun için lütfen arkadaşlar, eğer bu konuda eksiğiniz varsa geniş zamanda daha önce atmış olduğum geniş zamanla ilgili video var. O videodan çok rahatlıkla bu konuyu öğrenebilirsiniz. Response, cevap vermek. Science fiction, mesela orada film türleri vardı. Science fiction da orada geçiyor. Secret, sır. Mesela secret ne ile kullanılıyor? Mesela tell a secret. Tell a secret. Evet. Mesela true friends don't tell a secret. Sırları söylemez şeklinde ifade geçebilir. Çünkü konumuz zaten friendship. Sender demin bahsetmiştim. Gönderen. Share our secrets. Mesela share dediği zaman share'ı da secret'la kullanabiliriz. Share our secrets. Sırlarımızı ne yapabiliriz? Share our secrets. Sırlarımızı ne yaparız? Paylaşırız. Sırlarımızı paylaşırız. We have lots of things in common dediğimiz zaman da güzel olur. Mesela birçok ortak yönümüz var. Bu da kullanılabiliyor. Birçok ortak yönümüz var. Bu da önemli bir şey. Evet. Share'dan sonra arkadaşlar neye geçiyoruz?
Evet, share. Sırlarımızı paylaşmaktı. Tabii paylaşmayacağız sırlarımızı. Stuffed, içi doldurulmuş anlamına geldiği gibi aynı zamanda tok anlamına da geliyor. O yüzden biz bunun yerine ne diyebiliriz? Full diyebiliriz. Full. Evet. Dolu yani doymuş anlamında. Support, demin kullanmıştım bir kelime. Benzer bir kelime daha vardı. Ne vardı? Backup. Yani neydi? Desteklemek. Bunlar çok sıklıkla kullanılıyor. Soruda support geçer, cevapta backup olur. Veya soruda backup geçer, cevapta support olur. Eş anlamlı kelimeler kullanılabilir. Text, metin, konu demek. Mesela read the text carefully and answer the questions according to the text. Mesela okuma parçasını dikkatli bir şekilde okuyun ve aşağıdaki sorulara ona göre cevap verin. Şimdi enteresan bir şey, bu sınavın en benim beğenmediğim, en sıkıntılı olan kısmı şu. Sorular anlaşılması, mesela okuduğunuz bir şey anlıyorsunuz kitapta ama sorular gerçekten çok zor soruluyor. Soruları anlamak ayrı bir dert. O yüzden soruyu anlayan bence bana göre bu sınavda %50 bu işi çözmüştür arkadaşlar. Soruyu anlamaya çalışalım. Biraz soru çalışabiliriz. Hani soruda ne diyor? Bir gün onunla alakalı bir video hazırlayayım, beraber takip edelim. Mesela sorular gerçekten tuhaf, değişik yapılar kullanıyorlar. Mesela relative clause bile kullanılabiliyor sorularda. Çok ağır bir konu. Sen soruda relative clause kullanıyorsun ama şeyde yok. O yüzden sorular biraz ağır. Thriller neydi? Heyecanlı, heyecan verici. Tournament, turnuva. Trust, şimdi demin anlatacağım demiştim. Trust, güvenmek arkadaşlar, çok sıklıkla geçiyor. Trust in. Trust in. Neyle kullanıldığını söyleyeceğim şimdi. Trust güvenmekti. Hemen bakalım. Trust in, güvenmek. Mesela true friends always trust in themselves. Birbirlerine ne yaparlar? Each other, birbirlerine güvenirler. Rely on da aynı şekilde güvenmek anlamına geliyor. Bir de count on da güvenmek anlamına geliyor. Bunların hepsi eş anlamlı. Bir de arkadaşlar depend on, bu da güvenmek anlamına geliyor. Yani bunların hepsi eş anlamlı olarak kullanılıyor ki ünitemiz friendship olduğu için bu kelimeler sıklıkla kullanılıyor. Arkadaşlar bugünkü birinci üniteyle alakalı dersimiz bu kadar. Sizden ricam kelimeleri sıklıkla tekrar edin. Bol bol tekrar edin. Elinizde olsun. Elinizde olması için de size bir link atıyorum. O linkten de lütfen bu dokümanı indirip oradan sürekli kelimeleri kontrol etme fırsatınız olsun. Okudunuz, ezberlediniz, öğrendiniz ama bıraktınız, o zaman gider. Yani bu insanın doğasında var. Yani takip etmeyince, tekrar etmeyince unutursunuz. O yüzden Sizden ricam lütfen bu kelimeleri sıklıkla tekrar edin. Zaten 5 ünite. 5 ünitenin bütün kelimelerini de ben size bu şekilde detaylı bir şekilde vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın.